Edirne'de bu yıl dördüncüsü düzenlenecek olan Lavanta Tarla Günleri 11-15 Haziran tarihleri arasında yapılacak. Trakya Tarımsal Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü bahçesinde basın mensuplarıyla bir araya gelen İl Kültür ve Turizm Müdürü Kemal Soytürk, Edirnelileri Lavanta Günlerine davet etti. Soytürk, 4 gün boyunca gerçekleştirilecek etkinliklerin Covid-19 tedbirleri kapsamında maske, mesafe, hijyen kurallarına uygun olarak yapılacağını söyledi.
Sevgili çocuklarımızla beraber kadim şehir Edirne, kültür turizminin başkenti Edirne, payitaht Edirne'de hem bir taraftan kültür turizmi ile ilgili ciddi çalışmalar yapıyoruz. Kültür ve Turizm Bakanlığımızın çok ciddi çalışmaları var. Hıdırlık Tabya Balkan Tarihi Müzesi. Müzeler kenti olma yolunda hızla ilerliyoruz. Edirne Valiliğimizin geçen hafta hizmete sunduğu Fatih Sultan Mehmet Müzesi. Müze çalışmalarımız bir taraftan devam ederken bir taraftan da festivaller şehri olma yolunda da emin adımlarla gidiyoruz. Edirne Valiliğimiz himayelerinde bu yıl 4. Lavanta Tarla Günlerini gerçekleştireceğiz. Burada minik kahramanlarımıza ve bizim tarım turizm şehri Edirne'de tarım ürünlerimizle birlikte Trakya Tarımsal Araştırma Enstitüsü'nün müdürlüğünün Lavanta Tarla Bahçesi'nde Lavanta Tarla Günleri davetimizi halkımıza, şehrimize yıl dışından gelecek olan vatandaşlarımıza davet çağrısı için toplandık. Bu yıl maske, mesafe yine aynı şekilde Covid-19 tedbirleri alınarak etkinliğimiz dolu dolu 4 gün boyunca çocuklarla birlikte kahkaha atacağız. Çocuklarla birlikte spor yapacağız. Gençlerle birlikte şarkılar söyleyeceğiz. Gastronomi var, şerbet yapımı var, kurabiye yapımı var, söyleşi var, tarımı konuşacağız. Spor var, müzik var. Edirne 4. Lavanta Tarla Günlerine herkesi bekliyoruz efendim.
Trakya Tarımsal Araştırma Enstitüsü Müdürü Doktor Adnan Tülek de vatandaşları lavanta günlerine katılmaya davet etti.
Dördüncüsünü düzenleyeceğimiz Edirne Lavanta Tarla Günlerine halkımızı ve çiftçilerimizi davet etmek üzere bugün burada toplanmış bulunuyoruz. İnşallah Edirne'de tarımsal açıdan bakıldığında lavanta üretim alanlarının her geçen yıl arttığını görüyoruz. Daha önceki ifadelerimizde de belirttik. Özellikle marjinal alanlarda bu ürünün önemli yer tuttuğunu daha önce belirttik. Bu kapsamda biz 11 Haziran'da başlayacak olan Edirne Lavanta Tarla Günleri etkinliğine çiftçilerimiz olmak üzere yine tüm halkımızı davet ediyoruz. Burada görmek istiyoruz. Onları misafir edip ağırlamak istiyoruz inşallah.
Basın toplantısının ardından Trakya Tarımsal Araştırma Enstitüsü'nün lavanta bahçesindeki çocuklara çeşitli hediyeler verildi.
Nefes, Ali Deniz'in yanına geçebilirsin halacığım.
Koş hadi sen de annem.